Rastlantı gibi görünen buluşmalar vardır. Ta ki hiçbir şeyin rastlantı olmadığını fark edene kadar. Murat Yılmaz, otuz iki yaşında, İstanbul'da başarılı bir pazarlama şirketinde direktör, görmeden randevu dediğimiz bir buluşma için restoranda masaya oturuyordu. Karşısındaki kadın güzel, zarif, onu hem rahat hem de huzursuz eden esrarengiz bir gülümsemeye sahipti. Konuşma akıcıydı, çok akıcıydı. Ta ki kadın masanın üzerine eğilip bakışlarını onun gözlerine sabitleyene ve damarlarındaki kanını donduran beş kelime fısıldayana kadar, "Beni hatırlamıyorsun değil mi?" O anda on yıl bir anda yok oldu. Hafızası derinde gömülü bir şeyle, unutmaya çalıştığı bir şeyle mücadele etmeye başladı. Bu kadın gerçekte kimdi? Neden ona böyle bakıyordu? Ve daha önemlisi, ondan ne istiyordu? Önümüzdeki saatlerde keşfedeceği şey sadece bir tesadüf değildi. Uzun zaman önce işlediği ve asla af dilemediği bir eylemle yüzleşmeydi. Restoran İstanbul'un en seçkin yerlerinden biriydi. Bebek semtinde, boğaz manzaralı, modern ahşap ve cam mobilyalı, boğucu olmadan samimi bir atmosfer yaratan ayrıksı aydınlatmalı. Başarılı insanların önemli buluşmalar için geldiği, iş konuşmalarının romantik olanlarla karıştığı, şarabın pahalı ve fon müziğinin hafif caz olduğu, rahatsız edici olmayan türden bir yerdi. Murat Yılmaz on dakika erken gelmişti. Bu onun alışkanlığıydı. Dakik olmak, oturmak için zamanı olmak, mekanı incelemek, gelecek etkileşim için zihnini hazırlamak. Parlak bir kariyeri, şehir merkezinde bir dairesi, dışarıda park etmiş Alman arabası ve aktif bir sosyal hayatı vardı. Ama kişisel ilişkiler, onlar daha karmaşıktı. Son yıllarda birçok kadınla çıkmıştı ama hiçbiri kalmamıştı. Uygun olmadıkları için değil. Kendisi gerçekten açılmadığı için. Kendisi ve diğerleri arasında her zaman görünmez bir duvar vardı. Kimsenin aşamadığı bir duvar. Arkadaşı Emre onu görmeden randevuya gitmeye ikna etmişti. İşinden bir meslektaşı ikisini de tanıyordu ve iyi gideceklerini düşünüyordu. Murat başta şüpheciydi. Görmeden randevular zorlanmış, yapay görünüyordu ama sonunda kabul etmişti. Ne kaybedebilirdi? Saate baktı. on dokuz elli beşti. Randevu sekizde planlanmıştı. Rezerve edilmiş masaya oturdu, pencereye yakın, gölü ve şehir ışıklarının suda yansımasını görebileceği yerde. Bir maden suyu sipariş etti ve bekledi. Tam sekizde bir kadın restorana girdi.
Murat onu hemen gördü. Giren tek kişi olduğu için değil, dikkat çeken bir varlığı olduğu için. Klasik anlamda göz alıcı güzel değildi ama bir şeyi vardı. Doğal bir zarafet, hareketlerinde bir güven, her şeyi fark eden zeki bir bakış. Saçları kahverengi, dalgalı, omuzlarına dökülüyordu. Gösterişli olmayan, duruma uygun basit bej bir elbise giymişti. Abartılı mücevher yok, aşırı makyaj yok. Sadece temiz, rafine, otantik bir görünüm. Kadın masaya yaklaştı. Murat ayağa kalktı. "Murat?" diye sordu gülümseyerek. "Evet, sen Aylin, Aylin Demir." İsim ona hiçbir şey söylemedi ama neden söylesin, bir yabancıydı ya da en azından öyle düşünüyordu. Oturdular. Garson menüleri getirdi. İlk birkaç dakika kolaydı. Başlangıç konuşması nazik ama doğal. Genel şeyler hakkında konuştular. İş, şehir, restoran, hava. Murat onu ilginç buldu. İyi konuşuyordu, zeki, gösterişsiz görünmeden. İnce bir mizahı vardı. Doğal gülüyordu, zorlanmış değil ve bakışları, bakışlarının garip bir niteliği vardı. Sanki onu inceliyordu. Rahatsız edici bir şekilde değil, daha çok bir bulmacayı çözmeye çalışıyormuş gibi. Sipariş verdikten sonra o bir fileto, o ızgara balık, konuşma derinleşti. Seyahatler, kitaplar, müzik hakkında konuştular. Murat rahat hissediyordu, bu onun için nadirdi. Genellikle görmeden randevular onu gergin eder, her kelimeden, her hareketten haberdar ederdi. Ama Aylin'le farklıydı. Sanki daha uzun zamandır tanışıyorlarmış gibiydi. Ve sonra sinemalardan yeni çıkan bir film hakkındaki konuşmanın ortasında durdu. Gülümsemesi bir saniye kayboldu ve doğrudan gözlerine baktı. "Murat," dedi yavaşça, "sana bir şey sorabilir miyim?" "Elbette. Beni hatırlamıyorsun değil mi?" Murat gözlerini kırpıştırdı. Soru onu hazırlıksız yakaladı. Şimdi ona daha dikkatli baktı. Yüz hatları, gözleri. Tanıdık bir şey var mıydı? Hafızasını aramaya çalıştı. Ama hiçbir şey bulamadı. Bir sürü yerde olmuştu, bir sürü insanla tanışmıştı. Belki bir yerde görmüştü ve unutmuştu. "Üzgünüm," dedi samimiyetle. "Hatırlamam gerekir mi?" Gülümsedi ama mutlu bir gülümseme değildi. Üzgün bir gülümsemeydi. Murat'ın anlayamadığı ama hissettiği bir hayal kırıklığı tonu vardı. "Belki değil, uzun zaman oldu ve insanlar değişir." Duraksadı ama ben seni hiç unutmadım. Murat'ın kalbi daha hızlı atmaya başladı. Göğsünde bir huzursuzluk hissi belirdi. Kimdi o? Aralarında ne olmuştu? Aylin, anlamıyorum. Daha önce tanıştık mı? Evet, on yıl önce, lisede. Hafifçe öne eğildi. Sen on birinci sınıftaydın, ben onuncu sınıftaydım. Kadıköy Anadolu Lisesi, İstanbul.
Murat dondu. Kadıköy Anadolu Lisesi, oradaydı. On yıl önce. Ama lisede o kadar çok insan vardı. Herkesi nasıl hatırlasın? Üzgünüm ben... Başladı ama kadın elini hafifçe kaldırdı. Normal. Senin için görünmezdim. Sadece büyük gözlüklü, son sırada oturup kimseyle konuşmayan utangaç bir kızdım. Ama benim için sen her şeydin. Bakışı suçlayıcı değildi. Sadece samimiydi. Acı verici derecede samimi. Ve o anda Murat'ın zihninde bir şey hareket etti. Bir görüntü, belirsiz. Bir kız, utangaç, gözlüklü, uzaktan ona bakan ve sonra başka bir görüntü, daha net ve onunla birlikte utanç. Aylin Demir yavaşça tekrarladı, sanki adı söyleyerek anıyı çıkarabilecekmiş gibi ve yavaşça parçalar geri gelmeye başladı. Hepsi değil ama midesini soğuk bir his kaplaması için yeterli. Kadın onun gözlerindeki değişimi gördü ve yavaşça başını salladı. Şimdi hatırlamaya başlıyorsun, değil mi? Murat cevap vermedi çünkü ne söyleyeceğini bilmiyordu. Çünkü gerçek acı vericiydi. Ve çünkü yıllarca gömmeye çalıştığı bir şeyi hatırlamaya başlamıştı. Aylin aralarında bir an sessizlik bıraktı. Garson yemeği getirdi ama ikisi de tabaklarına dokunmadı. Atmosfer değişmişti. Artık kolay, hoş bir buluşma değildi. Başka bir şeydi şimdi. Bir yüzleşme, saldırgan değil ama kaçınılmaz. Biliyorsun, Aylin başladı, sesi sakin ama duygularla yüklü, sana aşıktım. Çocukça muhtemelen. Ergen gibi ama benim için gerçekti. Koridorlarda seni izlerdim. Sıramda oturur ve konuşmamızı hayal ederdim. Adını defterime yazardım. Tüm arkadaşlarım bilirdi. Bazen benimle dalga geçerlerdi ama umurumda değildi. Çünkü bana doğru baktığında gerçekten görmesem bile var olduğumu hissederdim. Murat dinliyordu, kalbi hızla atıyordu. Şimdi hatırlıyordu. Özellikle onu değil, yüzünü değil, adını değil. Ama atmosferi hatırlıyordu, arkadaş grubunu, bazı insanlara nasıl davrandıklarını ve o günü hatırlıyordu. Tanrım, o günü hatırlıyordu. Nisan'daydı, Aylin devam etti. Sömestrin son ayı, matematik kitabına bir mektup bırakma cesaretim vardı. Aptal, duygusal, seni ne kadar sevdiğimi söylediğim bir mektup. Bir hafta üzerinde çalışmıştım. Yirmi kez yeniden yazmıştım ve sonunda oraya koymuştum. Boş sınıfta herkes teneffüsteyken Murat gözlerini kapadı. Hatırlıyordu, mektup. Günün sonunda bulmuştu. Özenli bir el yazısıyla yazılmış kelimeler. Sonunda imzalanmış adı Aylin ve sen... Aylin'in sesi şimdi titriyordu ama hala kontrol altındaydı. Tüm arkadaşlarının önünde yüksek sesle okudun.
Büyük teneffüste, basketbol sahasının yanında. Yüksek sesle okudun ve hepsi güldü. Şakalar yaptılar. Çaresiz olduğumu söylediler. Çirkin olduğumu söylediler. Sen bir şey söylemedin ama onları da durdurmadın. Sadece onlarla güldün. Ve sonra mektubu çöpe attın. Sessizlik. Murat göğsünde bunaltıcı bir ağırlık hissetti. Şimdi hatırlıyordu. Ayrıntılı değil ama yeterince. Gülmeyi hatırlıyordu. Yorumları, dramatik bir kadın sesi taklit eden bir arkadaşın yüzünü ve o, o hiçbir şey yapmamıştı. Hatta o an komik bulmuştu. İki dakikalık bir eğlence, sonra unutulmuştu. Ama onun için, Aylin için unutulmamıştı. Yara iziydi. Aylin. Murat başladı, sesi sönük. Özür dile. Hayır, onu kesti ama öfkeyle değil. Kesinlikle. Özür istemeni istemiyorum, henüz değil. Önce anlamanı istiyorum, ne olduğunu bilmeni istiyorum. Murat ona baktı. Göz köşesini sildi. Tek bir gözyaşı kaçmıştı ama hızla sildi. O günden sonra Aylin devam etti. Bir hafta okula gitmedim. Aileme hasta olduğumu söylerdim. Ama hasta değildim, yıkılmıştım, aşağılanmış hissediyordum, utanmıştım. Herkes biliyordu. Tüm okul öğrendi. Bazıları bana acımayla baktı, diğerleri eğlenceyle. Sen, sen bir daha bana bakmadın bile. Beni tamamen görmezden geldin. Murat midesinin sıkıştığını hissetti. Bilmemişti, sonuçları düşünmemişti. Onun için küçük bir andı. Onun için her şeydi. İyileşmeye çalıştım, dedi Aylin. Ama eskisi gibi olmadı. Kendime olan güvenimi kaybettim. Daha da içine kapanık oldum. Kimseyle konuşmazdım. Ailem sonunda fark etti ve beni bir psikoloğa götürdü. Yardım etti. Yavaşça ama kendimi yeniden inşa etmem yıllar aldı. Yeniden görülmeye değer olduğumu öğrenmem, görünmez ya da değersiz olmadığımı öğrenmem. Sessizlik, arka plandaki caz müziği şimdi konuşmalarının ağırlığıyla acı bir karşıtlık gibiydi. Ve şimdi işte buradayım, dedi Aylin, gözyaşları arasında gülümseyerek. On yıl sonra, zaten başka bir kişi. Üniversiteyi bitirdim. İyi bir kariyerim var, arkadaşlarım var, kendimi sevmeyi öğrendim. Ama Emre seni tanıdığından bahsettiğinde, bizi tanıştırmak istediğini söylediğinde reddedemedim. Görmeliydim. Şimdi kim olduğunu bilmeliydim. Değişip değişmediğini, hatırlayıp hatırlamadığını, umursayıp umursamadığını. Murat ne söyleyeceğini bilmiyordu. Utanç bunaltıcıydı. Şimdi açıkça neden olduğu acıyı görüyordu. Kasıtlı olmayan bir acı ama bu onu daha az gerçek yapmıyordu. Aylin sonunda dedi, sesi titreyen, kelimelerim yok, gerekçe gösteremem, yaptığımı geri alamam ama bilmeni istiyorum. Üzgünüm.
Tüm kalbimle. Ve o zamanlar farklı olmayı dilerdim. Ona uzun uzun baktı ve gerçeği açıkladığından beri ilk kez ifadesi biraz yumuşadı. Teşekkür ederim, dedi yavaşça. Kabul edip etmeyeceğini bilmiyordum. Çoğu insan etmez. Çoğu bahane bulur ya da küçümser. Ama sen, sen dinledin. Ve bu bir şey ifade ediyor. Ve o anda aralarında bir şey değişti. Af değildi henüz. Ama bir şeyin başlangıcıydı. Bir tanıma, bir açılma, bir olasılık. Akşam yemeğinin geri kalanı değişmiş bir atmosferde geçti. Artık başlangıçtaki gerginlik yoktu
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
ama hafiflik de yoktu. Daha derin bir şeydi. Karşılıklı bir savunmasızlık, ikisini de açıkta hissettiren ama aynı zamanda daha yakın hale getiren bir dürüstlük. Aylin hayatı hakkında konuştu. Özgüvenini nasıl yeniden inşa ettiği hakkında. Psikoloji okuduğu üniversite hakkında kendi deneyimlerinden etkilenen bir seçim olduğunu kabul etti. Dünyayı farklı görmeyi nasıl öğrendiği, insanların bazen gaddarca, bazen cehaletten hata yaptığını ama hepsinin büyüme ve değişme şansını hak ettiğini anladığı hakkında. Murat da kendi hayatı hakkında konuştu. Pazarlamadaki kariyeri nispeten kolay gelen ama içinde garip bir boşluk bırakan başarısı hakkında. Başarısız olan ilişkiler hiçbir zaman gerçekten biriyle bağ kuramama hissi hakkında ve suçluluk hakkında, lisedeki o güne özgü değil, yıllarca nereden geldiğini anlamadan taşıdığı genel, yayılmış bir suçluluk. Sanırım, Murat yavaşça söyledi, şarap kadehiyle oynayarak bir parçam her zaman yanlış bir şey yaptığımı biliyordu. Sadece seninle değil ama genel olarak. Lisede insanlara nasıl davrandığım, katılmasam bile gruba nasıl katıldığım, birini incitse bile kabul edilmek için nasıl güldüğüm, hiç ciddiyetle düşünmedim ya da belki düşünmekten kaçındım. Çünkü kabul etmek, olduğumu düşündüğüm kişi olmadığımı kabul etmek anlamına gelirdi. Aylin araya girmeden dinledi. Murat bitirdiğinde şöyle dedi. Biliyorsun, geçmişimizle ilgili ilginç olan şey bizi şekillendirdiği ama tanımlamadığı. Sen savunmasız bir kızla dalga geçen ergendin ama artık o ergen değilsin. Hatayı kabul eden bir yetişkinsin ve bu önemli. Murat ona minnetle baktı. Neden benimle görüşmek istedin?
Neden randevuyu kabul ettin? Aylin üzgün gülümsedi. Buna tam olarak cevap verebileceğimi bilmiyorum. Bir parçam kapanış istiyordu. Yüz yüze görüp ne hissettiğimi söylemek. Diğer bir parçam belki değişip değişmediğini görmek istiyordu. İkinci bir şansı hak edip etmediğini. Romantik olarak benimle değil, sadece insan olarak. Peki, diye sordu Murat. Ediyor mu? Uzun bir duraklama yaptı. Henüz bilmiyorum ama öğrenmeye hazırım. Saat on bir civarında restorandan ayrıldılar. Dışarıda İstanbul canlıydı. Arabalar geçiyor, insanlar boğaz kıyısında yürüyor, şehir ışıkları suda yansıyordu. Murat ve Aylin birkaç dakika sessizce birlikte yürüdüler, her biri kendi düşüncelerine dalmıştı. Sana bir şey sorabilir miyim? Sonunda Murat söyledi. Elbette. Benden ne istiyorsun yani senin için benim bunu telafi etmem ne anlama gelir? Aylin durdu ve ona döndü. Telafi edemezsin, olan oldu. Ama yapabileceğin şey öğrenmek, farkında olmak, aynı hatayı bir daha yapmamak ve belki, belki insanların değişebileceğine inanmama yardım etmek. Murat yavaşça başını salladı. Denemek istiyorum. Nasıl bilmiyorum ama istiyorum. Aylin gülümsedi, bu sefer gerçek bir gülümseme. Üzgün değil, umut dolu. O zaman bu bir başlangıç. Takip eden haftalarda Murat ve Aylin görüşmeye devam ettiler. Henüz bir çift olarak değil, geçmişi anlamaya ve onun kalıntıları üzerine yeni bir şey inşa etmeye çalışan iki insan olarak. Kahve için, parkta yürüyüşler için sadece aralarında ne olduğunu değil, bireyler olarak kim olduklarını keşfeden uzun konuşmalar için buluştular. Murat Aylin hakkında öğrendi. Psikolojiye olan tutkusu, travma yaşamış çocuklarla nasıl çalıştığı, kendi yaralarını iyileştirmelerine yardım ederek nasıl anlam bulduğu hakkında. Onda ilk buluşmada görmediği bir güç gördü. Sadece geçmişin kurbanı değildi, hayatta kalanlardı. Bir savaşçıydı. Acıyı alıp yararlı bir şeye dönüştürmüş biriydi. Aylin de Murat'ın katmanlarını keşfetti. Başarı hikayesinin yüzeyi altında kendinden emin gülümseme ve parlak kariyer altında kendi belirsizliğiyle mücadele eden bir insan vardı. Kendini korumak için duvarlar inşa etmiş ama şimdi o duvarların kendisini izole ettiğini fark eden bir insan. Daha iyi olmak isteyen ama nasıl bilmeyen bir insan.
Bir cumartesi öğleden sonra Emirgan Korusu'nda bir bankta oturuyorlardı, göldeki kuşları izliyorlardı. "Hiç düşündün mü?" Aylin sordu. "Lisede neden yaptığını yaptın, neden güldün, neden beni savunmadın?" Murat cevap vermeden önce uzun süre düşündü. "Sanırım korkuydum. Kabul edilmeme korkusu, farklı olma korkusu. Onları durdurursam, bunun doğru olmadığını söylersem, o zaman belki benimle dalga geçerlerdi. Ve bunu istemedim. Grubun parçası olmak istedim. Birini incitmek anlamına gelse bile." "Peki şimdi?" diye sordu Aylin. "Hala öyle hisseder misin?" "Hayır." Murat emindi. "Şimdi başkalarını incitmekten gelen kabulün gerçek kabul olmadığını anlıyorum. Sadece korkaklık." Aylin gülümsedi ve elini omzuna koydu. "Büyüyorsun ve kimseden isteyebileceğim tek şey bu." Ama her şey kolay değildi. Bazen acı geri gelirdi. Bazen Aylin'in Murat'a baktığında geçmişten ergeni gördüğü ve kendisine artık o kişi olmadığını hatırlatması gereken anlar olurdu. Bazen Murat suçluluğun ağırlığını o kadar güçlü hissederdi ki nasıl taşıyacağını bilmezdi. Bir akşam Aylin aşağılanmasının uzun vadeli etkileri, yıllarca terapi mücadele ettiği depresyon, güvenemediği için başarısız olan ilişkiler hakkında konuştuğu zor bir konuşmadan sonra Murat ağladı. Sesli değil, sessizce gözyaşları yanaklarına akarken kalbi pişmanlıkla ezilerek. "Kendimi nasıl affedeceğimi bilmiyorum," dedi. Aylin onu kucakladı ve Murat ilk kez buna ne kadar ihtiyacı olduğunu hissetti. Özürlere değil, beraate değil, insan temasına. Tüm dağınıklığında onu gören ve yine de kabul eden birine. "Hemen kendini affetmen gerekmiyor," Aylin fısıldadı. "Ama denemen gerek. Çünkü kendinizi affetmeden ileriye gidemezsiniz." İlk buluşmalarından üç ay geçmişti ve o süre zarfında ikisinde de temel bir şey değişmişti. Murat artık savunmasızlıktan kaçınan adam değildi. Ne hissettiği hakkında konuşmayı, hataları kabul etmeyi, ilişkilerde gerçekten var olmayı öğrenmişti. Hatta Aylin'in önerdiği, daha önce sahip olmadığı bir amaç duygusu veren, ergenlerle çalışan bir organizasyonda gönüllü olmaya başlamıştı. Aylin de affetmenin unutmak anlamına gelmediğini öğrenmişti. Özgürleşmek anlamına geliyordu. Geçmişin bugününü kontrol etmesine izin vermemek, ileriye gitmek acı yok olduğu için değil, onu tanımlamasına izin vermeden taşıma gücünüz olduğu için seçmek. Bir Ekim akşamı sonbahar İstanbul'u kırmızı ve altın tonlarıyla boyadığında Murat Aylin'i yemeğe davet etti. Ama bu sefer süslü bir restoranda değil, basit, mütevazi, geleneksel Türk yemekleri, dolma, mantı, kebap servis edilen bir yerde.
"Neden burası?" diye sordu Aylin gülümseyerek. "Çünkü sana gerçekte kim olduğumu göstermek istiyorum," Murat cevap verdi. Parlatılmış, başarılı versiyonu değil, normal versiyonu. Hata yapan, öğrenen, deneyen versiyonu. Gülümsedi ve başını salladı. İstediğim tek şey her zaman buydu. Yemek sırasında Murat ona bir zarf verdi. "Bu ne?" diye sordu Aylin. "Aç." Zarfı açtı. İçinde bir mektup vardı, elle yazılmış. Birkaç sayfada. Aylin okumaya başladı ve okurken gözleri yaşlarla doldu. Murat'ın her şeyi ifade ettiği bir mektuptu. Pişmanlık, minnet, gücü için hayranlık ve daha fazlası bir sözdü. Daha iyi olacağına dair söz. İnsanlara saygıyla davranacağına, korkunun ya da kabul görme arzusunun bir başkasını incitmesine asla izin vermeyeceğine. Okumayı bitirdiğinde Aylin başını kaldırdı. "Teşekkür ederim," dedi sesi titreyen. "Anladığın için teşekkür ederim, değiştiğin için, istediğin için." Murat masanın üzerinden elini tuttu. "Teşekkür etmelisin, hak etmediğim bir şansı verdiğin için." Ve o anda aralarında bir şey kapandı. Acı verici bir bölüm sona erdi ve vaat dolu bir başkası başladı. O ilk buluşmadan altı ay geçmişti. Murat ve Aylin artık birlikteydi. Mükemmel değil, zorluksuz değil ama çoğunun sahip olduğu dürüstlük ve saygı temeliyle. Birbirlerini yüzeyi aşan bir şekilde tanıyorlardı. Birbirlerinin en karanlık taraflarını görmüşler ve kalmayı seçmişlerdi. Bir bahar günü İstanbul çiçek açtığında ve hava yeni bir başlangıç vaadi ile dolduğunda Murat Aylin'i her şeyin başladığı liseye geri götürdü. Binanın önünde durmuş, pencerelere, basketbol sahasına, bir zamanlar her şeyin çöktüğü yere bakıyorlardı. "Beni neden buraya getirdin?" diye sordu Aylin. "Çünkü sana bir şey göstermek istiyorum." Elinden tuttu ve içeri yönlendirdi. Bina şimdi modernleştirilmişti ama özü aynıydı. Boş bir dersliğe ulaşana kadar koridorlarda yürüdüler. Murat onu içeri davet etti. "Burada," dedi, "bu yerde hayatımın en büyük hatasını yaptım. Burada seni incittim ve bunu dönüştürmek istiyorum. Bu yerin artık acıyla değil, iyileşmeyle ilgili olmasını istiyorum." Sırt çantasından bir kutu çıkardı. Açtı. İçinde düzinelerce mektup vardı. Aylarca onun tarafından yazılmış. Her biri bir ders, bir tanıma, bir söz ifade eden. "Bunları kendim için yazdım," açıkladı. "Unutmamak için, bilinçli kalmak için. Ama birlikte okumak istiyorum. Burada, bu alanı dönüştürmek için." Ve böylece sonraki saati okuyarak geçirdiler, ağlayarak, gülerek, paylaşarak ve bitirdiklerinde Aylin Murat'ı tüm gücüyle kucakladı. "Artık o insanlar değiliz," fısıldadı. "Şimdi daha iyiyiz, ikimiz de."
Murat ve Aylin'in hikayesi mucizevi bir iyileşmeyle bitmedi. Unutulmayla bitmedi, kabul ile bitti. Büyümeyle, acıyı yapıcı bir şeye dönüştürme bilinçli seçimiyle. Murat geçmiş hatalarının seni tanımlamadığını öğrendi ama onlara nasıl tepki verdiğin tanımlar. Suçluluğun ya seni felç eden bir yük ya da seni dönüştüren bir katalizör olabileceğini. Aylin affın zayıflık anlamına gelmediğini öğrendi. Güç anlamına gelir. Geçmişin geleceğini kontrol etmesine izin vermeme gücü. Kızgınlık yerine şefkati seçme gücü. Ve ikisi de en derin bağlantıların bazen en acı verici başlangıçlardan geldiğini öğrendi. Güveni yeniden inşa edebileceğini, bir yarayı köprüye dönüştürebileceğini. Çünkü sonunda kim olduğunla ilgili değil, kimi olmayı seçtiğinle ilgili. Bu hikaye seni etkilediyse kendine sor. Kime bir kabul borçlusun, farkında olmadan kime zarar verdin ve daha önemlisi o kişiyle, o anıyla, o hatayla yüzleşmeye hazır mısın? Çünkü iyileşme unutmayla başlamaz, tanımayla başlar. Yorum bırak, düşünceni paylaş ve unutma, gerçekten olmak istediğin kişi olmak için asla çok geç değil.